Çorum Belediyesi tarafından Eskice Köyü'ndeki su terfi istasyonunun yakınındaki belediyeye ait atıl araziye kurulan güneş enerji santrali törenle hizmete açıldı.
Milletimize, devletimize, hemşehrilerimize ve Çorum'umuza hayırlı eyle ya Rabbi.
Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın törende yaptığı konuşmada rüzgar enerjisi santrali ve biyokütle enerji santralinin ardından kurdukları güneş enerji santrali yılda yaklaşık on sekiz milyon kilowatt elektrik enerjisi üretir hale geldiklerini söyledi.
Tükettiğimiz elektrik enerjisini Çorum Belediyesi olarak bütün tesislerimizde, işte su terfi istasyonlarımızdan sosyal tesislerimize, belediye hizmet binalarımıza tamamını düşündüğümüz zaman iki bin yirmi iki yılı sonuna geldiğimiz zaman sadece R E S ve biyokütle tesisimiz, çöpten elektrik üretim tesisimizden ürettiğimiz elektrik, tükettiğimiz elektriğin yüzde yetmiş beşi işte bu alkışların, onu söyleyeyim. Burası alkışlanır.
Güneş enerjisi santralinin devamının geleceğini dile getiren Aşgın, şu anda mevcut sürdürülebilir enerji kaynaklarıyla ürettiğimiz elektrik miktarımız toplam tüketimimizin yüzde yetmiş dokuzu. Bu muazzam bir oran ama asla yeterli değil diye konuştu.
Şu anda, şu anda mevcut sürdürülebilir enerji, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla ürettiğimiz elektrik miktarımız toplam tüketimimizin yüzde yetmiş dokuzu. Bu muazzam bir, e, oran, bu anlamda gurur duyuyoruz. Ama yeter mi? Asla. Yetti diyenlerin başarı hikayesi olamaz. Tatmin olanların yaptığını yeterli görenlerin büyük başarı hikayeleri olamaz. Biz büyük başarı hikayelerine talip olarak bu yatırımlarımıza Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Peki ne yapacağız? Geçtiğimiz iki ay önce bir karar aldık biliyorsunuz. Belediye meclisimizden çıkardık. Bizim Eskiceköy'ü su terfi istasyonu dışında bir de Konaklı'da su terfi istasyonumuz var. Orada daha büyük bir arazimiz var. Orayla ilgili plan değişikliğini yaptık. Meclisten geçirdik. Şu an kardeşlerimiz, mesai arkadaşlarımız çalışmalarına, proje hazırlıklarına başladı. bir milyon yedi yüz kilowatt saatlik yılda elektrik üretecek Konaklı terfi istasyonumuzdaki GES de proje aşamasında şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Burayı da yaptığınız zaman bir milyon yedi yüz bin kilowatt saat elektrikte orada üretmeye başladığınız zaman toplam tükettiğiniz elektriğin ne kadarını karşılayacaksınız diye bir soruya cevabımız yüzde seksen beştir.